Ama ben mesela burada farklı bir görüşe sahibim. Ya aradan çok uzun yıllar geçmemiş. Yaklaşık hani olsun 20 yıl 30 yıl. Biliyorsun 1897'de Osmanlı-Rus Savaşı var. Ya Osmanlı zaten o dönemde Osmanlı-Rus Savaşı diyorum pardon, Osmanlı-Yunan Savaşı var. 1897. Osmanlı Yunanları kesin bir şekilde galibiyetle yendi.
97 Teselya Taşı.
Hani bunun istisnası yok. Hatta o dönemde bazı topraklarını tekrar geri aldı küçük küçük de olsa. Ya aradan çok fazla zaman geçmiyor.
Evet.
Hani eski imparatorluk toprağı diye geçiyor Yunanistan eyvallah ama Batı'nın desteklediğini unutmamak lazım ki ben burada mesela şunu ekleyeceğim. Abi biz Birinci Dünya Savaşı'ndan çıktık. Mondros imzalandı, Sevr imzalanmadı. Ölü Doğan Anlaşma. Bu bütün tarih kitaplarında da geçer zaten. Özellikle işte lise müfredatlarında falan bu şekilde anlatılıyor. Ölü Doğan Anlaşma. Peki abi Sevr'den sonra biz Mondros arasında biliyorsunuz Mondros'tan sonra başka bir anlaşma yapmadık. Sevr ölü doğduğu için.
Hı hı.
Abi bizim tam olarak savaştan çıkışımız efendim?
Aslında ölü doğmuyor, uygulanmıyor Emre. Sen daha iyi bilirsin. Ölü doğmaktan ziyade bu Ankara sayesinde faaliyete geçirilemiyor. Yani aslında resmi olarak imzalanıyor ama şey yok.
Öyle.
İcra edilmiyor hiçbir şekilde.
Yok abi hayır şimdi öyle değil.
Şimdi bak bir dakika.
Biliyorsun o son Osmanlı Mebusan Meclisi toplandığında Misak-ı Milli'yi kabul ediyorlar. Ve Sevr Anlaşması'nın yürürlüğe girmemesi için oy birliğinde bulunuyorlar.
Hı hı.
Ya bu yüzden zaten Ölü Doğan Anlaşma diye geçiyor. Çünkü daha sonrasında meclis kapatılıyor Osmanlı'da. Daha sonraki kurulan meclis biliyorsunuz Ankara'daki meclis, Milli Meclis. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak sonradan isimlendirilecek.
Evet.
Ama ondan öncesinde Sevr Anlaşması yürürlüğe girmiyor zaten. Ya Osmanlı da bunu yürürlüğe sokmuyor. Sokmak istiyor bir dönem. Özellikle hükümet tarafından Damat Ferit döneminde yürürlüğe girilmesi isteniyor. Ama bu sokulmuyor bir türlü. Yani yürürlüğe girmeden Ölü Doğan Anlaşma ismi zaten buradan geliyor. Hiçbir zaman yürürlüğe girmedi yani. Ki az önce bağlayacağım konu. Mesela Osmanlı evet bunu bir dönem dayatmaya çalıştı. Türkiye Cumhuriyeti ise bambaşka bir yol seçti. Ama bundan önceki döneme baktığımızda hani bizde mesela şöyle bir algı var şu anda. Oraya da bağlayacağım konuyu. Biz niye adaları alamadık savaştan sonra? Savaştan sonra biz adaları alamadık çok normal. Çünkü arkadaşlar biz adalara Osmanlı'nın eski bu ihtişamlı topraklarında oturmadık. Hani bu üç kıtaya hükmettiği dönemdeki topraklarıyla oturmadık. O Sevr Anlaşması'ndaki sınırları düşünün. Osmanlı gerçekten o seviyeye çekilmek istiyordu. Doğu Anadolu'da işgaller başlamıştı. Güneydoğu'da işgaller başlamıştı. İzmir'e çoktan girilmişti. İstanbul işgal altına alınmıştı. Biz böyle bir yerden çevirdik o haritayı tekrardan. Ki Hatay'ın bağımsızlığı biliyorsunuz ne kadar çok mücadele edildi Fransa'yla. Erlik'in mesela bununla ilgili bir videosu var Hatay ve Hatalar diye. Açın izleyin. Hani ne zorluklarla alındı. 1939 Üçlü İttifak Anlaşması var. İngiltere, Fransa, Türkiye. İkinci Dünya Savaşı'nda mesela biz tarafsız kalıyoruz ama tarafsız kalmaktan önce Türkiye'nin Batı dünyasıyla yaptığı anlaşmalar var.
Hani konuyu da şuraya bağlayacağım. Biz Birinci Dünya Savaşı'ndan aslında resmi olarak ayrılmamıştık bu dönemlerde. Yani Sevr Antlaşması'nın ölü doğmasından kaynaklı olarak bizim Birinci Dünya Savaşı'ndan resmi olarak ayrılışımız Lozan. Ki o yüzden zaten Lozan'da bütün itilaf devletleri tekrardan geliyor. Ki bizim kurtuluş mücadelesi de buraya dayanıyor aslında. Yunanistan mesela, bizim karşımıza sadece Yunanistan yok ki. İngiltere'nin desteklediği bir Yunanistan var. Ya İngiltere destekliyor arkadaşlar. İngiltere niye destekliyor bu insanları?
Aslında şey temel şey ideolojik olarak Filhelenizm çok etkili orada. Yani Yunan Filhelenizm Filhelenizm çok etkili bu konuda.
Ney? He.
Hani Yunanistan'a böyle katkısız bir destek verilmesi. Lord Byron'un mesela gidip de Yunan Bağımsızlık Savaşı diyorlar ya, hatta Yunan devrimi falan diye anlatıyorlar. Greek Revolution diye geçiyor. Yunanların bağımsızlığına kavuşması. Oraya gidiyorlar savaşmaya çünkü adamlar öyle bir kafadalar ki Avrupa olarak aydınlanma çağını yaşadık. Biz artık antik Yunanistan'a döneceğiz. Hani Yunanlara bir adamlar bir kutsal görüyorlar. Hakikaten Yunanistan'a gittikleri zaman Osmanlı'ya karşı savaşmaya, Lord Byron falan gibileri. Adamlar şaşıp kalıyorlar. Diyorlar ki ya bunlar cahil, köylü bunlar. Bunların şey gibi bir derdi yok işte bağımsızlık, işte aydınlanma, eski antik Yunanistan. Bunların tek derdi Türklerle de değil aslında. Oradaki yönetici kadroyla. Durumlarından memnun değiller. Fakat Avrupa yani şeyden dolayı anlatıyorum bunu. Hani gerçekle Avrupalıların Yunanlara bakış açısı, romantik bakış açısı, bu Filhelenizmin şeyi, sonuçları. Bazı arkadaşlar şey diyecekler, madem Yunanlar bu kadar zayıflar niye destek verdiler bu kadar işte dibine Mudanya'ya kadar aslında. Mudanya'dan sonra İngiltere artık bıraktı destek vermesini. O da bir zahmet. Niye bu kadar destek verdiler? Yunanların kara kaşına, kara gözüne mi hayrandılar diye. Sebebi bu. Filhelenizm.
Bir de şu var. İtalyanların o bölgede güçlenmesi söz konusu. Hani Yunanistan kalırsa zayıf bir devlet. İngiltere himayesinde olabilir ve İtalyanların o bölgede yayılmasının önüne geçer. Zaten İtalyanları kazıklamalarının sebebi o. Yani her ne kadar İngiltere İtalya'yı yanına çekmek için Ege bölgesinde toprak vaat etse de o bölgeyi onlara yedirmediler. Çünkü o zaman İtalyanların güçlenmesi söz konusu. İngiltere'nin aleyhine olur bu. İtalyanları kullandılar, sonra sattılar. İtalya'da o yüzden milli mücadelede o askeri safhaya çok katılmadı. Bunu da söylemek lazım.
Aynen öyle. Ki bu İkinci Dünya Savaşı'nın da mesela sebeplerinden birisidir. İtalya istediklerini alamadı ki abi.
Tabii.
Hiçbir şey alamadı ki.
Hatta şunu da söylemek lazım.
Hı hı.
Yunanistan'ın ülkeyi bir ele aldığımız zaman Yunan Krallığı'nın kralı Yunan değil. Yani ilk kralları Otto. Bu adam şey Bavyeralı. Ondan sonra Danimarka hanedanı geliyor. Yani baktığımız zaman Yunanistan'ın başında bir Yunan yok. Dışarıdan bir hanedanın temsilcisi oraya gönderilmiş. Yani bu ülke bağımsız bir ülke değil. Yunanistan'ın savaşlarına baktığımız zaman her zaman ya Rusya'nın ya İngiltere'nin ya da başka ülkelerin desteğiyle savaşarak toprak kazanmış. Teselya Savaşı, senin bahsettiğin 1897 Savaşı'nda da kendi başlarına hareket ettikleri için yenilmişler. Fakat burada problem şu, Türkiye 1911'den beri savaşta. Yani 11 yıldır ülke savaşıyor. Ve bu ülkenin zaten ekonomisi iyi değildi. Sanayisi iyi değildi. Ya yok gibi bir şeydi.
Aslında şeye bile gidebilirsin John.
Dolayısıyla
Yani Rus savaşlarına kadar bile gidebilirsin aslında. Aralık olsa da yorgun, yıpranma mevzusu oraya kadar gidiyor aslında.
evet, aynen öyle. Hatta diyebiliriz ki Osmanlı Kavalalı isyanıyla birlikte fiilen çökmüştür. Artık ülke kendi ülkesinin toprağını kendi gücüyle yönet
Oo hocam çok ağır konuştun.
Tabii tabii, 2.
Çok ağır konuştun John.
Mahmut'a hakaret söz konusu.
<laughs> John, ikinci Mahmut'tan
kime?
2.
özür dile.
Mahmut'tan özür dile şu an John.
İkinci Mahmut'tan özür dile.
İkinci Mahmut'u severim ama <laughs> şey biliyor
Ne demek Kütahya'ya kadar girdi Kavala?
Şaka yap.
musun? Erlik. Bu Almanların bir mareşali vardı ya, Moltke.
Ne? Moltke. Moltke.
Moltke o Kavalalı isyanında şeyde askeri gözlemci olarak gelmiş genç bir subay olarak.
Bizzat orada. Hatta rap şey ben orijinal şey Almancasından okudum direkt onun anılarını. Yazıyor orada. Şey diyeceksin değil mi?
Şey, hatırlarsın o zaman.
Cuma günü Cuma günü saldırılmaz bizim şanımıza yakışmaz.
<laughs> Aynen, aynen, aynen.
<laughs> Geceleri saldırılmaz bizim şanımıza yakışmaz. Ulan gerizekalı ne sanıyorsun sen kendini ya? Şan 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 adam en son İstanbul'a dayandı. Ruslar geldi demir attı da anca kurtuldu. Biliyorsun sonra İngilizler de büyük rezillik ya.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bunu anlatsana bizi sövecekler.
Erlik'in dediği şey şu. Bir Osmanlı'yla Mısır ordusu, yani Mısır'daki Türk ordusu artık iki tarafta Türkler tarafından idare ediliyor. Bunlar karşı karşıya geldiği zaman Osmanlı'nın paşası uygun taarruz ortamı olmasına rağmen taarruz etmiyor. Moltke de tabii şaşırıyor. Sebebini sorguluyor. İşte hatta şey de var sanırım. Fal baktırmış. İşte Cuma günü savaş olmaz filan böyle bir takım gerekçelerle uygun olmayacağını düşünüyor Osmanlı Paşası ve saldırmıyor. <laughs> Dolayısıyla karşısındaki de İbrahim Paşa, Kavalalı'nın oğlu geliyor ve yeniyor. Ve Bursa'ya kadar gidiyor dediği gibi. Osmanlı hanedanını çökertip kendisi İstanbul'u ele geçirebilir diye İkinci Mahmut ne yapıyor? Ruslardan yardım dileniyor.
Ruslar ve İngilizler araya giriyor.
Şimdi Ruslar çok, bu sefer İngilizlerin düşüncesi şu. Şimdi Osmanlı Rusya'ya çok yakınlaşırsa ve Rus güdümüne girerse İngilizlerin bu sefer çıkarları zedelenecek ve İngilizlerle Fransızlar Kavalalı'yı geri teptiriyorlar deyim yerindeyse ve böylelikle arada bir anlaşma sağlanıyor. İşte,
Tüm mevzu aslında o, biliyor musun? Rusya'ya o kadar konuşmuyoruz da tüm mevzu aslında İngiltere, Rusya arası. Sonra Almanlar dahil olsa da onlar bir üçüncü part daha çok. Aslında İngiliz ve Rusların şey, Sykes-Picot zaten oradan doğuyor biliyorsun. Hatta İngilizler 1909'da bir raporları var.
hı hı.
Galiba 9'daydı.
Reval görüşmeleri.
Yok raporu, o rapor var bir tane özel raporladıkları. Şey diyorlar. Kürtleri Kurds and Turkish Army diye başlıklı bir raporları var. Kürtleri işte nasıl örgütleyebiliriz? Hani ileriye dönük nasıl kullanabiliriz? Hani Araplar tamam da Kürtleri nasıl yapalım? İşte aşiret yönetim şeyine bakıyorlar, sosyolojiye bakıyorlar. İngilizler diyor ki John, Anadolu'da diyor biz bir ulusal Kürt hareketi şey yapamayız diyor, tetikleyemeyiz diyor. Yani olacak gibi değil.
Evet.
Gertrude Bell gitmiş zaten hep oraları fotoğraflamış etmiş. Bunlarla olacak gibi değil.
Binbaşı Noel.
Aynen. Diyorlar ki ama diyor Irak'ta çok iki tane çok sağlam bir aşiret var. Bunları diyor kullanıp Musul ve Kerkük'teki bak. Aynı bu şekilde ben uyduruyorum arkadaşlar. Gidip sitenin kendi arşiv sitelerinden bakabilirsiniz. Dijitalize edilmiştir. Musul ve Kerkük'teki diyor petrolleri korumak için diyor iki tane sağlam aşiret var diyor Irak'ta. Talabani ve Barzani.
Doğru.
<laughs> Orada raporda geçiyor. Türkiye kısmını da diyor bırakalım diyor Ruslar işgal etsin. Ruslar Kürtleri iyi tanır. Aynı bu şekilde yazıyor. Bitlis'te bir karargah kursalar Ruslar diyor çok iyi bir şekilde yönetirler diyor. Oradaki Kürtleri. Sonraki mevzuları da biliyorsun zaten.
Bitlis'e kadar da geliyorlar zaten. Bitlis'e kadar da geliyorlar zaten.
Aynen öyle.
Ama Atatürk geri postalıyor onları.
Yani aslında onlar tamamen aslında planladıkları gibi yapıyor. Hiç sürpriz yok onlar için. Yani Sykes-Picot'dan Sevr'e çok gayet planlı bir şekilde gidiyor onlar. Öyle sürpriz olmuyor onlar için. Sürpriz şeyde oluyor. Büyük taarruzun önemini anlatmak için. Sürpriz oradan sonra oluyor. Çünkü onlar normalde çizdikleri sınıra kadar yani gayet planlı şekilde. Biz böyle çizdik şimdi işgal ediyoruz yani. Bu kadar basit. Ama ilk defa öyle bir şey olunca plana göre gitmiyor işler. Halbuki plan B daha ne anlattım biliyor musun? Adamlar kredi bile hazırlamışlar. <laughs> Hani Sevr'e göre şey olacak ya. Küçük Anadolu'da bir tane Osmanlıcık. Yani şey devleti olacak orada. Onlara kredi bile ayarlamışlardı. Hani nasıl şey yapalım ekonomisini falan filan gibisinden. Buna karşında senin de aynı bahsettiğin gibi aslında ayna gibi böyle Atatürk'ün de şey yapısı var. Yani daha savaş kazanılmadan devletin hazırlıklarını yapıyordu önden.
Aynen öyle. O az önce bahsettiğim Reval görüşmelerini şundan ötürü söyledim. Şimdi Osmanlı 1820'lerde fiilen artık çökmüştü. Fakat niye yıkılmadı? Şundan ötürü büyük devletler bu geniş sahayı nasıl paylaşacakları konusunda anlaşamadıkları için Osmanlı'nın özellikle İngilizler yaşamaya devam etmesi, yani hasta adam olarak yaşasın. Çünkü bu bir kere parçalanırsa kime ne pay düşeceği konusunda anlaşmazlıklar var. Bunu paylaşamadıkları için Osmanlı bir süre daha yaşamaya devam ediyor. Zaten 1820'lerden sonra 30 yıl geçmeden Osmanlı'nın ekonomisi de iflas ediyor artık. Ve bunun bitiş noktası şeydir. Reval görüşmeleridir. Çünkü niye? Reval görüşmelerinde Ruslar o görüşmelerde bir süre önce Japon ordusuna karşı yeniliyorlar. Sürpriz bir mağlubiyet alıyorlar. Ve ondan sonra İngilizlerle görüşüp Osmanlı'nın parçalanması hususunda anlaşıyorlar. Ondan sonra zaten artık anlaştıklarına göre savaşın çıkması halinde nasıl paylaşacağı konusu gizli anlaşmalarla belirleniyor ve Osmanlı paylaşılıyor. Yani bu paylaşım daha önceden yapılmış olsaydı muhtemelen Osmanlı'yı daha önceden parçalamak için harekete geçerlerdi. Fakat bu olmamıştı. Hatta Ruslar 93 Harbi'nde Osmanlı'ya çok büyük bir mağlubiyet yaşattığı vakit İngiliz'e karşı. Çünkü niye? Rusların o bölgede güçlenmesi, özellikle Boğazlar'da güçlenmesi İngilizlerin her daim karşı çıktığı bir şeydir. Hatta İkinci Dünya Savaşı'nda bile bu sefer Almanlarla Ruslar görüşüyor. Ruslar yine Boğazları isteyince Hitler vermiyor. Hani Boğazları size bırakamayız diye anlaşmayı bozuyor. Yani
Hem Boğazlar var. Bir de John şeyin önemi de atlanıyor galiba. İşte Konstantinopolis'i alıp yani İstanbul'u onlar açısından söylüyorum. Bu üçüncü Roma mevzusu hani tarihi bir background'u da var bu işin aslında. Onlar için.
tabii ki.
Bizim kızıl elmamız varsa bu doğru bir tanım olacak herhalde. Bizim kızıl elmamız varsa Rusların da kızıl elması herhalde İstanbul.
Doğru.
Sonradan bize travma oluyor. <laughs> Ruslar bize bayağı travmalar yaşatıyorlar. Ayastefanos'u da dikiyorlar sonra anlatı. Yani daha da ilginci bizim ilk filmimiz hani ilk filme çekilen sonra şey yapıldı herhalde. Yok edildi galiba o film. Sadece fotoğraflar var.
Evet.
Bizim ilk bu topraklarda ilk çekilen film yani video kaydı şey Ayastefanos anıtının dinamitle parça yapılması, patlatılması.
Doğru. Zaten şu var.
Adamlar gelmiş anıt dikmiş ya küfür eder gibi. <laughs> Anıt dikmişler oraya.
Ayasofya zaten Katolik dünya için simge mi? Ortodoks dünya için simge mi? Yani Ortodoks ibadethanesiydi orası asırlarca. Dolayısıyla Ruslar Ortodoks dünyanın hakimi olabilmek için onun en büyük mabedini ele geçirmek isteyeceklerdi ama hani ele geçiremeyeceklerdi. Çünkü İttihatçılar öyle bir yeltenme karşısında orayı havaya uçuracaktı. Bunun planları yapılmıştı. Kimseye kalmayacaktı yani Ayasofya.
Evet.
Ama ilk
Dinamitler bile hazırlanmıştı. Yani orası için.
Evet evet.
Plan oydu.
Bu konuda mesela Can Osman video çekmişti diye hatırlıyorum ben.
Hatta birkaç kere şey oluyor herhalde yanılmıyorsam. Birkaç kere deniyorlar bunu. Belki Emre bilir. Denemek için yani girişimlerde oluyor. Sonra bunun şeyi gelince istihbaratta bundan vazgeçiyorlar. Yani İttihatçıların gözü kara. Hakikaten patlatacaklar yani. Şeyi kalmayacak. Böyle bir girişimin anlamı kalmayacak. En iyisini bırakalım.
Abi İstanbul ele geçirilseydi Ayasofya diye bir şey yoktu şu an. Hani resmi olarak yoktu.
Büyük ihtimalle. Ya sebebi de şey aslında biraz. Rusların kendi dayandırdıkları hani bu Ukrayna Savaşı'nda daha çok gündem olmuştu. Ben de o zaman belgeselini yapmıştım. Böyle üçlü Rusya. Yani üç büyük Rusya şeyi var ya.
Hı hı.
Kendini şeye dayandırıyorlar.
Kiev Knezliğine falan. Oradaki şey mevzusundan geliyor herhalde. Bizim Bizans'la bir şeyimiz var.
Bizans.
Bizim
Aynen.
Ya oradan kız aldık mevzusu var abi tamamen aralarında.
Bizans'la vardı bir akrabalığımız.
Başka bir şey değil hani.
Evet, evet.
Biz Bizans'ta akrabalık kurmuştuk.
Sadece onlar öyle görmüyorlar abi. Adamların dine geçiş mevzusu oradan oluyor biliyorsun.
Tabii tabii onlara göre öyle.
Daha büyük, daha kutsal. Onlar açısından bakıyorlar.
Üçüncü Aleksandros muydu? Çar.
Senin için objektif ama ben onlar için...
Mihail mi?
Efendim?
Üçüncü Mihail mi Aleksandros mu Rusların tam olarak Hristiyanlığa geçişi?
Vallahi hiçbir fikrim yok.
İvan, İvan, İvan. Üçüncü İvan galiba. Chat'te yazarlar zaten şimdi düzeltirler.
Büyük İvan. Büyük İvan mı?
Olabilir.
Büyük İvan'ı biliyorum. Hatta şey bu Ukrayna tartışmalarında Ukraynalıların da
Onun eşi Roma prensesiydi. O yüzden zaten kendilerini bu kadar çok dayandırıyorlar.
Üçüncü Roma Moskova şeyi var zaten biliyorsun.
Evet.
Bizim de Üçüncü Romalık iddiamız var.
İddiamız var.
<laughs>
Abi şimdi objektif bir şekilde düşününce hani kan bağıyla gelen bir şey varsa Osmanlı'da da var aynı durum. Hani Rusların iddiası kadar Osmanlı'nın da var. Ha ama ondan ayrı
Onlar sadece kan
Ama
olarak söylemek gerekirse
bağını.
dini bağ yok Osmanlı'da.
Heh, onu diyecektim. Bak John çok güzel.
evet işte onu söyleyeceğim. Fener Rum Patriği de bizde abi.
Yani şey değil Emre.
Patrik Osmanlı'ya bağlı doğrudan.
Bir o bir sadece şey yani Ruslar açısından diyorum. Sen objektif bakıyorsun da Ruslar açısından o bağlantı sadece kan bağlantısı görmüyorlar. Onlarınki hakikaten bir miras kafasından bakıyorlardı onlar. Hani sırf tam kız aldık diye değil. Adamlar tamamen kendileri bir kutsallığın şey devamı görüyorlar. Sonuçta bir kutsallık addediyorlar buna.
Kesinlikle.
Ortodoksluğun yegane temsilcileri olarak görüyorlar kendilerini. Bizdeki halifelik gibi biraz aslında.
Mesela burada şeye çok söylenenler var mesela Fatih'e.
Şimdi sen her ne kadar
Yakın zamanda mesela konuştuğum Hristiyan bir arkadaşım bunu yapmıştı bana. Serzenişte bulunmuştu. Vatikan'dan Fatih'e gelen mektupta keşke Fatih işte Hristiyanlığı benimseseydi de Osmanlı Hristiyanlığı kabul etseydi. Ya dedim öyle bir şey mümkün değil çünkü Fatih kendisini zaten çoktan halife ilan etmişti. Fatih İstanbul aldıktan sonra kendisini halife olarak tanıtıyor ondan sonraki mektuplaşmalarında.
ya tüm dini şey geç hani varsayalım ki bu arkadaş kafasından bakalım. Orada bir şey var. Yani otorite boyun eğme var da Fatih kendini görmüyor. Fatih kendini Alexander'la şey İskender'le kıyaslıyor. Yani onun şeyini büyüyor biliyorsun.
Tabii ki.
Yani onun kafasınca yani ömrü yetseydi İtalya'dan tut bugün işte büyük ihtimalle <laughs> Fransa sınırlarına Almanya'nın kuzey, güney bölgesine kadar kafasınca böyle bir imparatorluk şeyi vardı. Bir dünya imparatorluğu. Ki zaten o olmasaydı bilmiyorum belki kızanlar olacak da biz bir imparatorluk falan rüyamızda görürdük. Osmanlı İmparatorluğu.
Aynen öyle. Abi Gedik Ahmet Paşa'yı Otranto'ya gönderiyor İtalya'da. Yani ne alaka dersin hani ne alaka dersin. Otranto'da seferi yap ve başarıyla bak başarıya ulaşıyor. En önemli şey de bu zaten. Osmanlı'yı bak mesela bundan kaç sene sonra aşağı yukarı hani çok uzun değil 100 sene geçmiyor kanuni dönemlerini düşün. Hindistan'a dört büyük sefer düzenliyor. Başında kim var? Piri Reis. Buna rağmen başarısız oluyor. Ama o dönem İtalya'ya yaptığı sefer Fatih'in başarılı ve üstelik bir paşasını gönderiyor yine.